Don't worry, I'll solve this problem. Yeah.
Give me my money! Look, Baba. Pay me my fucking money. I just come from Adana. I don't understand from Badana.
Sorry.
Pay me my money.
Tarık is come here.
Oh, fuck Do you understand me, Baba?
Tarık'cığım hoş geldin. Bizim mevzuyla ilgili İranlılarla konuşuyorum He is with me now.
What the fuck? Give me my money! Bastard! Siktir!
İnanır mısınız, sıkıntı büyük. Nasıl çözeceğiz bu durumu?
Ya Necdet ibnelik yapıyordu ondan.
Malı alana kadar günde 25 kere telefon açıyordum. Ha şimdi açmıyorsan ben ne düşünürüm? Malı ve parayı sen çal.
Kimse bana hırsız diyemez.
O zaman şöyle söyleyeyim Tarık'ım. Bir hafta içinde parayı göndermezseniz... Senin amına korum kıvrak!
Bana bak lan! Ne diyorsun lan sen?
Bir haftan var Tarık. Bir hafta içinde parayı göndermezsen ha şu itlerle seni çiftleştiririm ha.
Bana bak! Sen daha kısa donla gezerken ben bu alemin kralıydım. Hala da kralıyım. Hepinize göstereceğim. Bu alemde bana Tarık Tenekeci derler lan!
Atın şu kodumun peynir tenekesini dışarı.
Lan sen bittin lan! Bittin sen! Bittin lan sen!
Bir haftan var Tarık'cığım. Bir hafta içinde parayı kompense edeceksin.
Kompanse senin anandır! Devam et! İpneye bak ya. Öğrenmiş köpekten tırstığımı kumpas kurmuş. Aklım gitti yemin ederim Niyazi, aklım gitti.
Aklın mı gitti? Altına sıçtın abi.